Şimdi şuradan bir başlayalım.
Şu an değil oğlum, daha yeni başladı.
Oğlum nereye saklandınız ya?
Abi istiyorsan O P al. O P'nin şeyiyle hani uzakta bir yerdeyse belki e, dürbünüyle bakarsın.
O silah şeyini aç, açayım da.
Silah alamıyorum şu an. Şu an değil ya. Daha yeni başladı ya. Bir beş dakika max. İstiyorsan. Tarayıcıda bir yer varsa istiyorsan onunla bakarsın.
Buraya bir yere saklamış olabilirler. Kanka adamlar iyi saklanmış ya.
Evet evet iyi saklandılar ya. Bak sıkıyor mesela böyle, duydun mu?
Allah. Gördüm gördüm, şu sağdan geliyor ses. Buralarda bir yerdeler de.
Aha. <laughs> Bak sen gözüktün. Bak sen bayağı gözüküyorsun bu arada.
Oğlum me gözüküyorum da Met ölmüyor.
Sana sıkıyor. Bak sen şu an ölmüyor abi. Onun yanına gelip ghost kapatıp ölmesi lazım.
Tamam o.
Bak sen.
Tamam. O jet jet ayrıldı o zaman. Jet öldü.
Bak sen gördü diyorsun. Gördü seni.
Jet Jet yoluna açık olsun kanka.
Tamam sen öl kanka. Sen şey yapma çok deneme.
Oo, şuradan bir yerden geliyor.
Bak sen duvarın içine sıkış öyle bir şey yap.
Oğlum çok yakınımda lan. Çok yakınımda şu an.
Tamam bak sen sana geçti abi.
Tamam.
Ultim hazır.
Bilmiyorum ki.
Kanka soldan da ses geliyor ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağdan ses var. Burada bir yerde de nerede acaba?
Sıkıyorlar abi.
Oğlum.
Yoru flashları falan da geliyor.
Kanka burada bir yerde de.
İstiyorsan soğuk sıcak yapayım mı abi şu an?
Dur bakayım biraz daha durayım. Lan nereye saklandınız ya gençler? Bak burada burada da göz, gözükmüyor kanka. Burada nereye saklandı? Sesi geliyor işte.
Sıkıyor Noodle, sıkıyor hala. Duyuyorsun ya.
Burada adam var ama. Burada var bir şu şeyin bina, binanın arkasında da gözükmüyor.
O kadar sıkmayın tam sakin.
Kanka adam burada ya, gözükmüyor.
<laughs> Tamam tamam, info yok, info yok.
Şu Lan buralarda bir yerde olması lazım.
Info yok.
Nereye gitti? Haritanın dışına mı çıktı yoksa?
Evet bu arada. Aa, senin sesini duyamıyor ki Noodle. Beni duyuyor sadece şu an. Ee, abi
Allah
biraz önce bakıştık diyor. Diyor şey Neon.
Allah Allah. O zaman şurada bir yerde ya.
Vallahi. Yok abi ondan da önce. Yani yaklaşık bir, bir dakika önce falan bakıştık diyor.
Allah Allah.
Ama Noodle tam şerefsiz yere saklanmış.
Allah Allah. O zaman biraz diğerlerini arayak bakayım ya.
Ha.
Oğlum adamı gördüm ya. Adam burada bir.
Map dış. Bak Q attı yukarı.
Kanka çok yukarıda. Na- Nasıl görükeceğim ki?
Zaten map zaten map dışına saklanmıyor ya. O sağdaki mesela yere falan bakmıyor, yüksek yere. Hiç gerek yok. Orada map dışında değiller çünkü hiç. Hepsi böyle maksimum map'in on metre uzağında.
Şurada bir yerde mi yoksa?
Bir bak abi.
Burada da yok.
Garip garip sesler çıkarma ya. <laughs> Allah aşkına. Ne ona diyorum abi bu arada. Ha.
Gözükmüyor. Yaz. Kanka burada bir yerde de gözükmüyor ya.
Abi küçük bir info. Çok şey yapıyorsun.
Gördüm.
Yukarılara bakıyorsun. Yani çok yukarılara bakıyorsun.
Kanka Neon burada ya. Gözüküyor şey.
Ay genel olarak abi yani çok ha, sadece Neon üzerinde değil. Genel olarak çok yukarılara bakıyorsun. O kadar yukarıda saklanmadı şu. Oğlum ha, tamam seni duymuyor tamam.
Bomba!
Bak sen info verdi de Allah'tan duymuyor seni.
Bomba! Bomba!
Orada orada orada.
Tamam başkalarını arayacağız ya.
Doğru görmüşsün.
Bunu, bunu arayıp bulamayız. O, O P biraz geciktik.
Yani biraz geç olacak.
Şöyle hızlı bir şekilde şuralara bakıyorum şimdi. Burada birisi var abi. Abi kesin bu.
Abi az önce orada Vaksen vardı. Direkt orada. Hatırlıyor musun? Vurduğunu oydu.
Aynen. Yine burada birisi var da hangi kulede acaba?
Dip dibe saklanmamaları lazım ya. Ben öyle dedim. Dip dibe saklanan kimse yok şu an.
Oğlum şurada birisi var sanki gördüğüm gibi.
Bomba!
Gördüm gördüm şurada birisi var.
Arda var. Evet gördün abi.
Şur ha,
Orada.
Sinan Engin altmış bir gözüktün kanka.
burada birisi var. Ada, sen delendin kanka.
Çık Ghost'u kapat. Ghost'u kapat öldürsünler.
Kanka yoluna
Bomba!
onu da bulduk.
Aynen oğlum abartma sen de ya. Şey mi?
Güm.
Şimdi başka kaç kişi kaldı şimdi?
Tamam. Abi şu an kaç kişi kaldı? bir, iki, üç. Kaç kişi kaldı ya? Bayağı var abi.
Herkes herkes bu tarafa saklanmış ya. Sanki şurada da birisini gördüğüm gibi. Dur kanka şey, ses yapma, adamların sesini bulamıyorum. Ya burada birisi var da ses çıkarmıyor. Ha. Abi adam Odin almış ya.
Psikolojik dedi. Sen küçük böyle çok küçük W'ye bassana ama çok küçük. Çok küçük olması lazım. Ya da istiyorsan ayarla yani yerine. Ama aynı yere geldim ki hiçbir şey değişmedi. Hatta daha kötü yaptın şu an. Çok hafif yukarı. Şu an okey, şu an okey. İyi.
Kanka kimse ses çıkarmıyor ya. Astra zaten.
Abi her yere bak ya. Sen çok map'in içinde geziyorsun. Yani map'in dışında da on metre dışında falan da olabilirler yani. Mesela adam gözüktü.
Kanka İso sen bana geçsene İso.
Ben iki adam gördüm direkt.
Ayak sesin çok uzak şey yapıyor.
Ha.
Kimse var mı burada? Şurada birisi var sanki. Var mı burada birisi?
Orada mı? Ben infoyu veremem abi. Sen istiyorsan git bak oraya.
Bomba!
Yani nasıl gidersin bilmiyorum ama.
Oğlum orada da.
Açı açı maçı bulursan bir bak. Şeyin üstünden görebiliyor musun abi o? Kutunun o öndeki bina gibi şeyin, küçük şeyin içinden üstünden görebiliyor musun acaba orayı? Bir üstüne çıksana orayı.
Ta burada. Oğlum aslanın şey.
Şunun üstüne çık abi Q'yla. Reis'sin ya sen. Onun üstüne çık.
Çanta yolda.
Ama çıkamadım.
Çanta yolda.
Heh tamam, bir bak buradan. Aa gözüktü.
Oğlum burada şey var.
Gözüktü gözüktü.
Çanta yolda.
Ah gördüm sonunda ya.
Tamam.
Şöyle.
Şeyin gözüktü kanka, o E'nin şeyi. Abi yanına geldi adam.
Bunlar karşıya geçerse neyse olur.
Oğlum sizin ölmeniz lazım bu arada.
<coughs>
Siz çünkü şey çok fazla ses çıkarıyorsunuz ya.
Aynen ses çıkartıyorsunuz. Ben diğer sesleri kasamıyorum. Yani kesin base tarafına da birisi gelmiştir de.
Şu an dört kişi kaldı abi.
Hiç ses çıkarmıyorlar.
Tamam öldü. Şu anda loot arıyor full.
Allah Allah.
Küçük bir info abi. A tarafında biri var. A tarafında. Abi daha böyle şey ama arkaya değil de daha sana yakın tarafta.
Var ses geliyor da.
Oğlum <laughs> ama zor o.
Çanta yolda.
O zaten bulunması biraz zor ya, o yüzden info biraz fazla verdim. Sen oğlum sana çok uzakta. Seni duyamıyor bile şu an.
Nereye saklan?
Reyna sen gözüküyorsun değil mi ya? Bir arkanı dönsene bir. Sadece mouse oynat. Oğlum zor ama ya. Sen zorsun baya.
Abi nerede bunlar ya? Aha.
Bak kör mör attı abi.
Burada bir yerde o zaman da.
Reyna'nın gözüktüğü şey galiba anladım.
Kanka bunun yukarısında o zaman.
Çok uzaktasın.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Abi o şeyin kutunun göründün Reyna, göründün.
Gördüm, Reyna burada.
Çanta yolda.
Ama adam Q Q ata ata anca buldu.
Reyna da knockout oldu.
Tamam.
Siz karşı takıma bana geçin. Direkt öl ölüyorsunuz zaten. Şimdi başka kim?
Tamam şu an abi üç kişi kaldı.
Aynen. üç kişi kaldı. Burada da bir kişi var da nerede acaba ya? Bu da
Yoru var. Yoru var. On, bulamadığın Neon var. Bir de şey var abi.
kanka o Neon burada da şeyi açı yok yani.
Ee, psikolojik.
Burada nerede açı var?
Abi bak ben sana söyledim. Çok yukarılara bakıyorsun dedim sana.
Çok yukarılara. Şurada o zaman. Namussuz şurada mı acaba?
Çanta yolda. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Oğlum sen de sus.
Çanta yolda.
Lan oğlum. Raze oynam.
Seni şey yaparak gördü Reyna. Q Q falan attı. Q Q attı, bir de şeyin kutunun üstünden gözüküyordun sen.
Çok yukarı bakıyorsun dedin. Info verdin.
Yani çok yukarı bakıyorsun. Burada infom var.
Gözlerini kapatalım.
Bunlar da ses yapıyor işte. Dikkatim dağılıyor.
Dayıya bıçak mı? Hangisi ama? İkili. Alınır bu arada, sarar ya.
Tamam burada yor, yor, yoru bir şeyler atıyor. Yoru zaman buralarda bir yerde.
beş yüze sarar. Burada evet abi, yoru bu yani mantık olarak.
Yoru. Yoru.
bin metreden atamayacağına göre
Yoru şu.
Çanta yolda.
düşünüyorsun abi.
Burada yok. Lan.
İ- I S O info alıyor ulti.
Çanta yolda.
Ben buraya saklanırdım mesela, aklım olsun.
Söyle. Ne?
Aynı yerde iki kişi olmaz da yoru.
Okey tamam. Ama bir hak olsun öyle. Abi I S O diyor ki dur bekle dur bekle.
Heh.
Bekle bekle. Abi I S O Neon bir sakin kal.
Ne diyor İso?
Neon sakin kal. Abi I S O diyor ki ben diyor Joker olayım. Ultimi bir kere kullanma hakkı olsun. Ultiyi aldığında rakibi alıyor ya.
Evet.
O a- ulti attığı yerde alıyorsa rakibin oldu ama bir kere.
Kanka şimdi o zaman şöyle. Ama işte şu tarafa doğru atsın ultiyi. Dur gösteriyorum. Şu açı. Alabilecek mi ki?
Bir kere kullanma hakkı var ama abi.
Dikkatimi dağıtmayın. Ultim hazır.
Mesela bitti hakkı.
Bitti abi, kötü oldu.
I S O söylemiyor ki ama. Yerini söylemiyor yani. Bak sen sen ne dedin bu arada, ben duymadım arada. Ya bir kere attı bir kere ha.
Lan oğlum nerede bu adamlar ya?
Bir kere kullandı bir kere. I S O bir kere. Ha, bu. Ya I S O bulsaydı da I S O'nun ultisinin alanı kadar yerde sadece arama hakkı var. Abi kalan üçlü zor ya.
Kanka bence ben ghost açayım, ben bulamıyorum ya bunları.
Çanta yolda.
Sıçrarsan çok kolay olur abi. on saniyede biter yani.
Bir dakika.
Ben keşke izleyiciye geçmeseydim.
Şöyle. Yok şey bin iki yüz abonede. Gece pazar çekilişi bin iki yüz abonede. Abone olun.
Abi abi bir daha yapacaksınız mı?
Kardeşim bundan sonraki şeyi bilmiyorum.
Yapacak.
Belki çıkabiliriz ya.
I S O I S O.
Kanka buraya attığına göre bu bir yerden atıyor da nereden atıyor acaba ya? Şuralarda falan mı acaba?
Abi orada az önce şey jet vardı ya, aynı yerde olmadılar. Ya aynı yerde saklattırmadım derim. Büyük.
Sağa soldan bir yerden. Şurada mı acaba?
Çanta yolda.
Orada da yok.
Durursan göreceğim değil mi?
Odaklanıyorum.
Buralarda bir yerde de. Aha gördüm.
Ya ben izleyiciyim ya, ben herkesin yerini gördüğüm için sıkıntı oluyor. Bir baksak. Gözüküyor.
Kardeşim biz geçen yaptık.
Map'te gözüküyormuş abi mesela.
yedi yüz elli abonede üç yüz kişi vardı.
İstiyorsan şey yap. Ha, o taktik de olabilir. E, full map'e bak. üç yüz altmış, zıpla üç yüz altmış at. Etrafında biri varsa sen görmesen de map'teki görüyor ya.
Ya zaten sırf çekiliş için geliyorsanız gelmenize gerek.
Map görüyor. Anladın mı mantığı?
Bize normal oyuncu lazım.
Rastgele zıpla map'e. E, zıpla map'e bak sadece.
Abi Neon da burada, Yoru da burada, tamam mı?
Hı hı.
Neon'u kaçırıyorum. Büyük ihtimalle gözümden kaçıyor bir şekilde. Burada bir yerde o da.
Neon gözüküyor, neon gözüküyor.
Neon gözüküyor mu? Allah Allah. Şu an mesela benim açıda gözüküyor mu? Bana bunu söyle. Aha gördüm, tamam.
Bakıyorum. Anda yani şu an tam gözükmüyor.
Bu büyük at. Yani şurada bir yerde olması lazım.
Heh, sonunda. <laughs> Buldu Neon seni.
Neon gördüm sen. Lan var ya bizi bitirdin ya.
Bomba!
Abi yani <laughs>
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
bak şu team'i.
Kanka şimdi Yo Neon da öldü. Yoru kaldı. Yoru da burada bir yerde. Yoru'nun şeyinin şuraya çarptığını gördüm, tamam mı?
Orada.
Yandakiler ölsün, yandakiler ölsün.
Bak Yoru'nun şeyinin şuraya çarptığını gördüm, Q'sunun.
Allah aşkına. Hı hı.
Yani o zaman o da buradan bir yerden atıyor, tamam mı? Hani bu açı buradan çarpıyor. Yani şuralarda bir yerde olabilir de.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Başaramadım. Bu burada bir yerde ya Yoru.
Çanta yolda.
Yandakilerin evet çıkması lazım ya. Ya siz yandakilerin ölmesi lazım şu an.
Ol.
Hepinizin ölmesi lazım.
Kanka Yoru nerede acaba? Bak yine kör etti beni dümbük.
Tamam tamam.
Hacı şuraya çarptı şuraya.
Yandakilerin ölmesi lazım şu an.
Yoru'nun açısı iyi mi?
Ravox var, Sinan Engin var. Öyle öyle oğlum Allah. <laughs> Duvarın içine sıkış. Sinan Engin.
Yoru'nun açısı iyi mi?
Yorunun açısı iyi abi.
Allah razı olsun kardeş.
Yoru cidden iyi saklanmış.
Kanka göremiyorum işte Yoru'yu. Yani buradan bir yerden atıyor da.
Abi çok zor görmen ya Ravox şey yoruyor. Ravox öl bu arada kanka.
Allah Allah. Bak yine kör attı bak.
Ölmen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamamdır. Şu an tamam. Neon sen de öl. Neon öl.
Neon da öldü. Waylay nerede abi? Waylay ile ilgili hiçbir infomuz yok.
Waylay zor abi. Waylay zor. En zoru Waylay olabilir.
En zor o mu?
Waylay ile Yoru en zorları. Yo yo Yoru gözüküyor.
Onlar
Çok küçük.
çok mu küçük? Arkadaşlar bence güzel bir saklambaç videosu oldu. Kazanan Waylay oldu. Hani güzel yere saklanmış. Yani böyle beş versus beş ondan sonra saklambaç videoları istiyorsan kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun tekrardan geldiğiniz.